Tarihî ve hukuki yönüyle Medine Sözleşmesi, Vesikası. Medine'ye hicretini takip eden günlerde Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem önderliğinde hazırlanan ve kendisini kitap, sayfa olarak tanıtan sözleşme birçok açıdan tarihi önceliği olan bir metindir. Hukuk tarihinin tespit ettiği ilk yazılı anayasa olması niteliği yanında idari, sosyolojik, ekonomik, kültürel vesaire yönlerden de hayli dikkat çekicidir. İslam peygamberi Medine'de kozmopolit bir yapıyla karşılaşmıştı. Müslümanlığı kabul edenlerle birlikte Buhtün Nasr'ın Kudüs'ü işgali sebebiyle vaktiyle oradan göçüp gelen Yahudiler, Yemen kökenli yerleşik Arap kabileler, Bedevi pagan Araplar, sayıları az da olsa Hristiyanlar, Medine şehrinin belli başlı unsurlarını oluşturuyordu. Hicretin hemen ertesinde yapılan ilk nüfus sayımının sonuçlarına göre Müslümanlar 1500, Yahudiler 4000, pagan Araplar 6000, Hristiyanlar 50 kişi civarındaydı. Peygamberin manevi şahsiyeti, önde gelen kabile liderlerinin İslamiyet'i kabul etmesi, hukuki yansımaları da olan kardeşlik bağının varlığı ve taşrada Müslümanlığı kabul edenlerin Medine merkezine hicret etmekle yükümlü tutulmaları, Müslümanları nüfuslarına oranlanmayacak ölçüde etkin ve kuvvetli hale getirmişti. İşte bu çok kimlikli sosyal yapı içinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, önce bir kısım Medineli yerli Müslüman Ensar'la Mekke'den hicret edip gelen Müslümanlar Muhacirun arasında kurduğu akdi hukuki kardeşlik bağıyla Müslümanların tek bir toplum olduğu mesajını verdi. Hicretin ilk yılında, miladi 622 yılında Ensar ve Muhacirun temsilcilerinin katılımıyla ilişkilerin temelini sevgi, dostluk, yardımlaşma ve hoşgörü gibi soyut kavramlardan bir adım öteye taşıyarak bireylerin karşılıklı hak ve sorumluluklarını ortaya koyan yazılı bir metin çerçevesinde belirledi. Böylece Müslümanlar arasındaki toplumsal yapı ve ilişkiler hukuki bir zemine oturduktan sonra Medine'nin ikinci önemli toplumsal grubunu oluşturan Yahudilerle, ardından da putperestlerle ilgili düzenlemeler gündeme gelmişti. Klasik İslam tarihi kaynakları, Hicri 2. Miladi 624 yılında Bedir Savaşı'ndan önce Yahudilerin Hz. Muhammed'in düşmanlarına yardım etmeyecekleri, Medine'ye olası saldırılarda şehri beraberce savunacakları ve anlaşmaya dahil olan gruplara karşı hasmane bir tavır takınmayacaklarına dair maddeleri onayladıklarını bildirmektedirler.
Çağdaş araştırmacılardan Muhammed Hamidullah, Medine'de önemli bir güce sahip olan Yahudilerin bağımsızlığı niçin kendiliklerinden bırakıp Allah'ın elçisi Muhammed'in hükümranlığını kabullendikleri sorusuna cevap ararken, onlarla ilgili sözleşmenin Bedir zaferinden ve Yahudilerce önemli bir kişi olan Eşrefoğlu Kâb'ın miladi 624 yılında öldürülmesinden sonra akdedildiği sonucuna varmaktadır. Yazılış tarihiyle ilgili ihtilaflar bir tarafa, belgenin iki ayrı bölüm olarak tasarlandığı ve hazırlandığı kuvvetle muhtemeldir. Peygamber kimliğiyle önce Müslümanları örgütlendiren ve onlar arasında sosyal sözleşmeyi hayata geçiren Hazreti Muhammed, daha sonra toplumun diğer kesimlerini de bu sözleşmeye dahil ederek yeni bir şehir devleti yapılanmasını ortaya koymuştur. Tarihçilerin birleştirerek bir bütün halinde naklettikleri Medine belgesi ya da aktüel ismiyle Medine vesikasının bazı önemli maddeleri şöyledir. 1. Bu kitap, Peygamber Muhammed'le Kureyşli ve Yesribli müminler ve Müslümanlar ve bunlara tabi olanlarla onlara sonradan katılmış kimseler ve onlarla beraber cihad edenler arasındadır. 2. İşte bunlar diğer insanlardan ayrı tek bir ümmettirler. 12. Müminler kendi aralarında ağır mali yükümlülükler altında bulunan hiç kimseyi bu halde bırakmayacaklar, esirlikten kurtarılma bedelini veya kan diyeti gibi borçları iyi ve makul esaslara göre vereceklerdir. 12b. Hiçbir mümin, diğer bir müminin mevlası, anlaşmaya bağlı hukuki kardeşlik ilişkisi olan yakınıyla onun aleyhine olabilecek bir anlaşma yapamaz. 13. Takva sahibi müminler, kendi aralarından çıkacak saldırgan, haksızlık yapmak isteyen, müminler arasında günah, düşmanlık ve bozgunculuk peşinde koşan kimselere karşı duracaklar. Hatta bu kimse onlardan birinin çocuğu bile olsa hepsinin elleri onun aleyhine kalkacaktır. 14. Hiçbir mümin bir kafir inkarcı için bir mümini öldüremez ve bir mümin aleyhine hiçbir kafire yardım edemez. 15. Allah'ın himaye ve teminatı tektir. Müminlerin en düşük seviyede olanlarından birisinin bile verdiği eman, himaye garantisi onların hepsini bağlar. Çünkü müminler diğer insanlardan ayrı olarak birbirlerinin mevlası konumundadırlar. 16. Yahudilerden bize tabi olanlara haksızlık yapılmaksızın ve aleyhlerindekilere de destek olmaksızın yardım edilecek ve iyi muamelede bulunulacaktır. 17. Müminlerin barış akdi bir tektir. Allah yolunda girişilen bir savaşta hiçbir mümin diğer müminleri bırakıp da barış anlaşması akdedemez. Barış anlaşması müminlerin hepsini kuşatacak tarzda ve adil bir biçimde olabilir. 20. Takva sahibi müminler en iyi ve en doğru yol üzerinde bulunurlar.
20b. Hiçbir müşrik bir Kureyşlinin mal ve canını himaye altına alamaz ve hiçbir mümine bu hususta engel olamaz. 22. Bu belgenin içeriğini kabul edip Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir mümin, herhangi bir katile yardım ve yataklık edemez. Ona yardım eden veya sığınacak yer gösteren kişi, kıyamet günü Allah'ın lanet ve gazabına uğrayacak, kendisinden ne bir bedel ne de bir hayır kabul edilecektir. 23. Üzerinde anlaşmazlığa düştüğünüz herhangi bir şey Allah'a ve Muhammed'e götürülecektir. 25. Avf Yahudileri müminlerle beraber bir ümmet oluştururlar. Yahudilerin dinleri kendilerine, müminlerin dinleri kendilerinedir. Bu hükme haksızlık yapmadıkça ve suç işlemedikçe gerek mevlaları gerek bizzat kendileri dahildirler. Haksızlık yapıp suç işleyen ancak kendisine ve ailesine zarar verir. 35. Yahudilere sığınmış olanlar bizzat Yahudiler gibi değerlendirilecektir. 37. Yahudilerin masrafları kendi üzerlerine, müminlerin masrafları da kendi üzerlerinedir. Bu belgede imzası olanlar, kendilerine savaş açanlara karşı yardımlaşacaklardır. Kendi aralarında samimiyet, hayırseverlik ve iyi davranış olacaktır. Hiç kimse müttefikine karşı bir suç işleyemez. Haksızlığa uğrayan da yardımsız bırakılmaz. 42. Bu anlaşmanın tarafları arasında çıkabilecek olaylar veya büyümesinden endişe edilen çekişmelerde karar merciği, Allah ve O'nun elçisi Muhammed olacaktır. Allah bu belgeye saygı gösteren ve onu samimiyetle uygulayanlarla beraberdir. 45. Yahudiler barış anlaşması yapmaya çağrıldıklarında kabul edip uyacaklar, şayet Yahudiler müminlere aynı yönde bir teklifte bulunurlarsa, onlar da aynı haklara sahip olacaklardır. Dini içerikli savaşlar bu hükmün dışındadır. 45b. Her bir grup kendine ait bölgeden doğrudan sorumludur. 46. Bu belgeye taraf olanlar hakkında uygulanan hükümler aynı şekilde Evs Yahudileri ve onların mevlaları için de geçerlidir. Kurallara riayet edilecek ve bunlara aykırı davranışlarda bulunmayacaklardır. Haksızlık yapanlar sadece kendilerine zarar vermiş olurlar. Allah bu belgeye saygı gösteren ve onu samimiyetle uygulayanlarla beraberdir. 47. Bu belge, haksızlık yapan veya suç işleyeni korumaz. Medine'de kalan da bir savaş dolayısıyla çıkan da emniyet içindedir. Fakat haksızlık yapan ve suç işleyenler bu hükmün dışındadırlar. Allah'ın ve O'nun elçisi Muhammed'in himayesi, bu belgeyi tam bir sadakat ve samimiyetle uygulayan kimseler üzerinde olacaktır.
Görüleceği üzere kurucu Medine vesikası, dini olduğu kadar aynı zamanda siyasi bir topluluk da meydana getiriyordu. Yine anlaşılacağı üzere diğer toplumlarda yerleşik bir inanç olarak rastlanılan ırk, renk, dil ve doğum yeri birliği gibi insanın irade ve seçimi dışında kalan tesadüfi olgular yerine, vatandaşlık anlayışında temel belirleyici olarak dünya ve hayat anlayışı, sosyal sözleşme, kişinin hür irade ve rızasına dayanarak yaptığı seçim esas kabul edilmiştir. Vesikanın 2. ve 25. maddesinde dikkatimizi çeken ümmet kavramı, siyasi organizasyonun beşeri unsurunu ifade etmektedir. Bu kavram, imam kökünden türetilmiş çoğul bir isimdir. Dini, siyasi bir terim olarak bakıldığında, bir amaç uğrunda imamın etrafında toplanmış insanların oluşturduğu birlik anlamına gelmektedir. Bu bilgi açısından bakılırsa Medine Vesikası 25. maddesiyle Yahudileri de imam olan Hazreti Muhammed'in etrafında ve belli bir amaç doğrultusunda bir araya geldikleri için devletin insan unsuru içinde saymıştır. Vesika kendi muhtevası içinde egemenlik sorununu da çözümlemektedir. Daha ilk maddesinde Hazreti Muhammed'in peygamberliği tashir edilmekte ve liderliği vurgulanmaktadır. Vesikanın 14, 16 ve 20. maddeleri de bu ilk cümlenin uzantıları biçiminde kurucu unsur olan müminlerin devletin asıl sahipleri olduğunu göstermektedir. Hal böyleyken vesika bütün sosyal bloklar açısından hakimiyet değil, katılım temelinde bir toplumsal projeyi öngörür yorumu temelsiz kalmaktadır. 23. madde ise hukuki ve siyasi otoriteyi göstermesi açısından çok daha önemlidir. Keza 42. maddede bunu teyit etmektedir. Konu bu kadar berrakken vesikaya göre Hazreti Peygamber'in hakim değil bir hakem konumunda olduğunu, 23. maddenin ise Peygamberi sadece Müslüman sosyal blok üzerinde mutlak hakim kıldığını söylemek açık bir yanılgıdır. Medine Sahifesi vesikasının toplumu oluşturan bütün inanç gruplarının yönetimde pay sahibi olması gibi bir içerik taşımadığı anlaşılmaktadır. Din, vicdan hürriyeti ve insani esaslarda sosyal dayanışma tabiatıyla ayrı bir konudur ve bu bizzat vesikanın kendisi tarafından tanınmıştır. Halk temsilcilerinin bir araya gelerek yazıya geçirdikleri ve aynı zamanda insanlık tarihinin bilinen ilk yazılı anayasası hüviyetini taşıyan bu metinle, sürekli çekişme ve savaş içinde olan halk unsurları barış ve huzur içinde hukuki, siyasi bir birliktelik sağlamış oluyorlardı. Bu gelişme, Hz. Muhammed'in o zamana kadar alışılagelmiş olan din temsilcisi ve tebliğcisi niteliğinden öte, çeşitli ırk, din ve kabilelerden oluşmuş bir şehir topluluğuna, önceden hiç görülmemiş özgün bir sosyal yapıya, yani ümmete başkan olma sıfatını da kendisine temin etmiştir.
Tarafların saygı göstermesi ölçüsünde yürürlükte kalan sözleşme, Yahudi kabilelerinin haince tutumları yüzünden zedelenmiştir. Bu cümleden olarak, Miladi 623 yılında Kaynuka Yahudileri ve Miladi 625 yılında Nadir Yahudilerinin ihanetleri, vesikanın uygulama alanını daraltmıştır. Nihayet, Miladi 626 yılında Kurayza Yahudilerinin Medine'yi kuşatan Mekkeli putperestlerle işbirliği yapmaları sebebiyle yürürlükten kalkmıştır.